Dakika önemli mi? He? Dakika önemli mi? Kaç dakika?
Çekmişiz ya.
Kaç?
İkinci bölümü devam ediyoruz şimdi. En fazla diyor ki on dakika video yapabilirsiniz diye bana Bandicam'da. Herhalde demosu da o yüzden.
Böyle kaçmıyor.
Aa bak şurada köpek var. Kemiğin var mı? Oo, iki tane köpek var.
Kemik yok.
Kemiğin var mı?
Yok.
Akşam hile yapalım. <laughs> İşin gücün hile ya. Yapacağım oğlum ben. Hile yaparım dersem yaparım. Şimdi. Ne yap? Neydi la? Time set miydi? Time set on sekiz bin. Olmadı la. Dur bakalım. Time set on sekiz. Şimdi oldu. Tamam. Akşam oldu. Hadi iskelet iskelet öldürek de. Sabah akşam oldu.
Lan köpekler kaçmasın. Lan hile yap ya.
Oğlum hile yaptık ha işte. İskelet öldüreyim, alayım kemik.
Ya. Aa köpekler. Köpekler şey tokunma da alıyor.
Dur git.
Gel bak gel gözümün içine.
Aman öleceğiz lan.
Gözümün içine bak köpek.
Gel.
Aha geliyor lan.
Abi. Burada bir sürü iskelet var. Aa, kemik var. Öldüreceğim lan. Lan öleceğim.
Neredesin?
Yardım et lan lan öleceğim.
Neredesin? Neredesin? Kaç kaç.
Nasıl çiğ öldük? O şey var ya, iskelet zor öldü. Ölmedi.
Oha kaç tane var. Hani ananı
Oğlum yardıma gelin, dur lan. Kemik var mı?
kemik çıkmadı.
Ya sizin yüzünüzden köpek nerede? Aa ver ver, çıktı çıktı.
Aa kemik.
Oğlum kemik nerede la, versene. O da benim olsun kemik şu. Dayak yesene mal. Hani la kemik çıkmadı.
Aa ben de ben de çıktı.
Ya oğlum bana yardım et.
Aha köpek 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 gel bak.
Gel şunu yap işte oğlum, şuraya yap.
La köpek gel gel. La kaçma ya.
İki sağa tıklayacağım.
Sağ tık mı?
Tıklamıyorsundur da. Dayak yedim ya.
Olmadı Ömer, biraz daha kemik gerek.
İki tane kemik oldu. Çekil. Çekil la, yapıyorum. Çekil. Ah sana köpek. Benim köpeğim oldu. <laughs> Allah bir tane kemik veriyorum sana. O benim köpeğim artık. Gel. Gel oğlum.
Ömer bir köpek köpek bize yeter.
Bir tek benim mi la bu? Gel bakayım. Allah.
Kaç.
Şşt.
Aha. Kaçsana oğlum. La belki senin köpeğindir la bu. Ah. Sağ tıkla. Olmuyor la, ver. Ver la. Ha ben de zaten oturuyormuş. Aa, oturmuyormuş. Tamam ben de oturuyor. La versen oğlum.
Kim?
Tamam tamam oturuyormuş. Gel bakalım. Kemik senin olsun. Sen de başka bir köpek bul la. Aa bak şurada köpek var baba gel. Gel gel. Çiftleştir onları, bebek çıkar ortaya. Nerede oğlum? Burada bir yerde köpek vardı la.
Aha gördüm.
Aa burada baba burada küçücük küçücük.
La Ömer ya kemik yapıyorum olmuyor.
Bak burada burada. Bir tanesi burada, gel gel gel. Gel çabuk gel. Sağ tıkla. Olmadı.
Olmuyor, tıkladım. Ancak bir tane aldım.
Bir ben benim canım çok az, git savaş sen. İskelet öldür. Gel köpek beni takip et. Gelsene lan. Amca ha geliyor.
Ömer ben de ee...
Bak şu köpek de seni takip ediyor. Bak şu köpek kaçıyor, bir tane iskelet öldür işte.
ya Ömer hiç iskelet
Bekle ben iskelete saldırayım, köpek öldürsün gel. Uf.
daha kaçma ya.
Ok yesek sıçtık. Köpek de ölür.
Aha gel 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 gel.
Uf. Of öldük. Öldür, öldür köpek. Köpeğim ölecek hadi. La köpeğim olacak ölüm.
Köpeğin nerede Ömer?
Köpeğim ölecek. Köpeğim saldırıyordu ama.
Ne ne yapıyor? Köpek.
Oğlum ya keşke yapmasaydım. Senin yüzünden köpeğimi kaybettim ya.
Anneanne creeper var arkanda. Köpeğini öldürüyor. Aa, köpeğin arkanda creeper.
Hangi köpeğim? Hii. Ay köpeğim. Ölmedi lan. Ölmedi lan.
Mal dayanıklı. Ömer zombi var.
Köpek şuna saldırsana. Ha dal köpek dal. Köpek dal. Hadi aferin.
Uuu seksi. Oo. Ömer lan bu bize in, in, inekleri de öldürmüyor.
Adamsın köpek. Döv la döv.
Lan iskelet.
Aa sikeyim senin kafana.
Aa köpeğini öldürdü.
Köpeğim öldü. Sıçtım ben senin kafana. Sıçtım. Orospu çocuk sikeyim. Ha odun var. Sikeyim senin kafanı.
Aha beni de öldürdü abi.
La. Hayır. Oo. Neyse arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.